Bizim sizin gibi sırık sistemimiz yok. Domatesleri nasıl ipe alırız diye sordunuz. Sizin için 3 tane fide dikiyorum. Hadi izleyelim. Önce yerini hazırladım. Bir kova yanık hayvan gübresi döküp toprakla harmanladım. 3 fide için 3 tane sırık hazırladım. Sırıkların başına ve sonuna birer çivi çakıp ip bağladım. Fideleri klipsle bu ipe tutturacağım ki fideler bağlamaktan boğulmasın. Önce sırıkları çaktım. Sırıkları sonradan çakarsak domateslerin köklerine zarar verebiliriz. Domatesleri dizdim. Sırıkların dibine fideleri gömdüm ve sırığa çaktığım ipe fideyi klipsle tutturdum. Fide uzadıkça da tutturmaya devam edeceğim. En sonunda da can suyunu verdim ve işlem tamam. Sizin de sırık sisteminiz yoksa fidelerinizi bu şekilde dikebilirsiniz.